Sen videoyu başlatacağım.
O zaman işte ben sana koku için poşet vereceğim.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Yok değişik.
Bugün rol çekiyoruz. Şimdi sesi kapatıp role başlayalım.
Yoldan geç. O poşetle taşıyorlar.
Aa, çok güzel bir gün.
Yırtılıyor, ne yapayım bilmiyorum.
Kanka neden M dedin?
E o benim de başıma gelecek.
Ve.
Çok tatlısın. Allah işini gücünü rast Sağ ol.
Kanka.
Bak bu benim kartım. Kendini tanıtan mutlaka bir mesaj.
Selam.
Instagram kullanıyor ama WhatsApp kullanmıyor.
Ya kanka değişik değişik şeyler yazma.
Hı hı. Ama durum akıllı telefon olduğu için her kullanıyor.
Burada bitkimi yıkıyorum. Suluyorum aslında da.
Aynen. Tamam abla, teşekkür ederim.
Vay ben de arkadaşımın şeyinde vay birazcık kontrollü oturayım ya.
Kendine iyi bak.
Açıyor açıyor kanka.
Sandalyeye oturmaktan belim kırıldı.
Kanka dur sana ışığı da açayım. Ne videosu çekiyorsun bari ona göre açacağım. Korku videosuysa açmayacağım.
Oyun videosu,
Ka sen de, de...
Hayır atma.
korku videosu. Yerine olsun bari.
Hayır atma.
Ay. S C P bak. Hepinize merhaba.
Vakfı mı? S C P Vakfı mı?
Bugün sizlerle S C P Vakfı'nı inceleyeceğiz. Bakalım acaba nasıl olacak. Sonra da S C P oyununa girip
Evet, atıyor.
S C...
S C P oynayacağız.
Kanka S C P Vakfı zaten S C P oyunu oluyor. S C P'nin tek oyunu S C P Vakfı. Arkadaşlar bu arada ben ne varım?
Evet şu an arkadaşlar oyundayız.
Kanka bu arada multiplayer mod gelmiş. Başlatsana ben de giyeyim bir.
Başlattım.
Kanka. Kanka. Karanlık S C P'si. Bunda ışığı açmak zorundayım. Yoksa çok korkacağız. Işığı açtım valla.
Kanka az kaldı. Altıma yiyecek de çok korkunç.
Ha, bu gitti, tamam kapatayım.
S C P doksan altı.
Kanka ben run yapıyorum. İşte yap.
Ellerim titremeye baş, başladı.
Ama iki, iki yüz.
Ben nereye?
Arkadaşlar çok korktum. Ben kaçıyorum. Oyunu kapat. Kanka oyunun açık kalmıştı. Kapatayım. Kapattım.
Nereye?
Aa!
Niye?
Bu neydi ya? S C P doksan altı en son beni yiyordu.
Kanka beni de şu timsaha benzeyen S C P yiyordu.
Lütfen tuvalete gidelim. Altıma işeyim.
Evet,
Kanka ben banyoya gireceğim birazdan. Böyle üstümü ve çıkay üstümü ve altımı çıkayım.
Ah dur tamam.
Şu.
Tamam.
Of ben niye giyeyim ya?
Yarın bir gün iflas et, eğer seni tanırsam.
Arkadaşlar bayağı korkunç bir oyun. Abi S C P
Sesini biraz.
S C P kaç biliyor musun?
Öyle yapıyor yapıyor. Ondan sonra ben patladığım zaman da niye patladım?
Tam git.
Ben bu bu sistem.
Bunları unutmak için uyumam lazım.
Ha biraz yatayım.
Saat beş.
Aman
Dur, ben zaten değil mi?
Oo, büyük sesimi yaptım.
Dubai.
Ya bir giyeyim dur.
Ama nasıl dutatayım?
Kanka üstümü giyiniyorum.
O değil.
Ben geldim kanka.
Oh,
Gece rüyalarına S C P giyiyordu.
altıma işemişim ya. Aman.
Kanka ben birazcık uzanacağım, sıkıntı olur mu?
Evet. Onlar.
Neyse ben uzanayım birazcık. Uzansam. O daha güzel olur. Oh, rahatladım be. Çok korktum ya. Kanka niye üstüme çıkıyorsun?
Üstüne zıplayacağım.
Kanka yapma kanka.
Rüya görmüşsün sen.
Evet.
Onu, onu nereden yaptın? Ben, bence üç.
Hayır.
No.
Arkadaşlar ben geldim. Çok korkuyorum çünkü S C P oynayacağız bugün. Çok korkuyorum çünkü S C P oynayacağız bugün.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte dansımı göstereceğim.
Videonun içine tutmaya geldim. Videonun içine tutmaya geldim.
Çekil.
Videonun içine tutmaya geldim.
İstiyorsan
Kanka dur ben şu bitkimi çekeyim şuradan. Çok ıslanmış. Şöyle petlerimi oraya çekeyim. Ben de şurada rahat rahat uyuyayım.
Çok güzel ya dansım arkadaşlar, değil mi?
Ne oldu?
Bir de şunu görün siz.
Şunu da açayım.
Arkadaşlar bakın siz, siz bunu hiç gördünüz mü hayatınızda bu dansçıyı?
Ben yemin dedi de burada. Hayır. Da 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 da.
Kanka gel de bu dansçıya bir bak.
Hangisi kanka o? Hangi dans figürmüş?
Danca yedi.
Tamam. Hı, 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 hı.
Gördün mü?
Arkadaşlar dansımız süper. Hepimiz süper. Hadi içimizde vay süper kahramanlar. Benim adım Deniz. Dev kafa Deniz derler bana. Hızlı Aykut, yanımdaki Aykut kardeşim sayılır. Çünkü biz onunla kankayız.
Evet, çok güzel dans yaparım.
Kanka birisi ışıklarla oynuyor. Herhalde team lan bu.
<laughs> Kanka, kanka ben bir tane şarkının sonunda görmüştüm bu dansı.
Kanka birisi ışıklarla oynuyor. Parti gelmiş olabilir.
Hayalde.
Kanka beni partiye çağırıyorlar. Ben partiye gidiyorum.
No no no.
Partiye gider Deniz.
Giderken git. En azından sıcak var.
Oy atladım ben.
E.
Kafam acıdı nedense.
Aa, para kaçıyor ya. Kapatıyor ya bana.
Aa, bu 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 da.
Ha?
Bu bu bu.
Abi niye dans dans? Oha, ünlü biri geldi. Evine ünlü biri geldi kanka. Kanka. Alo kanka.
Kanka ben burada. Efendim kanka. Kim geldi?
Gel, ünlü geldi.
Ne diyor? Ne de ne diyor?
Portekizce bir şeyler diyor ama ne anlamadım.
Ünlü mü?
Aa, ismi Ronaldo. Hiç tanımadığım bir futbolcuymuş.
Nerede bu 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 yedi?
Alt çıkıyor.
Neden bu batıda?
Futbolcuyum diyor. Futbol yaşamımı devam edemeyeceğim diyor. Senden yeni şeyler öğrenmek istiyorum diyor.
Ölümü bu.
E tamam kanka, ben Ronaldo'yla takım değilim. Vallahi ben Galatasaray'ı tutuyorum.
Ben Real Madrid'de de tutuyorum.
O duvar.
Beşiktaş'ta da tutuyorum. Galatasaray'da da tutuyorum. Üçünü de gerçekten tutuyorum ha.
Bu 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 tadı.
Ben Sonic.
Kanka, bir tane şarkı açsa Dolunay'ın arkasına bu dans nasıl gider?
Kanka dur, burada Sonic falan var.
Ne şey, ne şey, ne şey?
Futbol yaşamım bitmek üzere. Lütfen bana birazcık dans
Ne şey?
Evet.
figürleri öğret. Tamam, birincisi bu.
Evet.
Çıktı.
Bunu yapabileyim. Bu
Ne abi? Ne abi?
Arkadaşlar bu arada bir açıklama yapayım, internetim.
gerçekten.
İnternetim.
Göster.
Rol bu kadarmış. Arkadaşlar rolü yarıda kestik ama bunun ikinci bölümü gelir bence. Neyse bay bay. Sesi kapatıyorum şimdi. Sıkıntı çıkmaz inşallah videoda. Bu arada ara sıra arkadaşlar sesi kapattığım oldu çünkü Oğuz'a bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Anlamıyor bazı şeyleri. Bay bay.
Kanka. Kanka. Gel.
Bilgisayar dondu.